छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün birbirinden farklı Instagram'da açmış olduğum soru cevap kısmından gelen soruların cevaplarını aktardığım video olacak. Arkadaşlar genelde ritüeller, telepatilerle alakalı ama bazı özel hayatımla ilgili sorular da gelmiş. Hepsini cevaplıyor olacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve desteklerinizi göstermeyi esirgemeyin. Hepinize desteklerinizden ötürü çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan gelen sorularınızı, WhatsApp'tan gelen mesajlarınızı, yorumlarınızı, her şeyi görüyorum. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Danışmanlık istersek beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan, WhatsApp'tan makul saatlerde ulaşırsanız sevinirim. Ya da Mert Cücü Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Hadi soru cevaba geçelim. Bugün bana destek olduğu için abime teşekkür ediyorum. Soruları abim okuyor olacak. Tekin Cücü. Onu da Instagram'da takip edebilirsiniz kızlar. Evet, biraz rahat olayım şöyle.
Birinci sorumuz. Yaptığımız ritüelde karşı tarafın sevgilisi varsa bile bir anda bize döner mi demiş.
Döner arkadaşlar. Eğer ki sevgilisi varsa da hayatında o kişi size dönebilir ama e, burada doğru his hep diyorum ya, doğru enerji, e, bir şekilde doğruyu iletmek lazım. Eğer doğruyu iletirsek hayatında sevgilisi olsa, hatta evli bile olsa geri döner. E, onda sıkıntı yok. Alalım ikiye.
İkinci sorumuzda bir bayan arkadaşımız ne olursun soğutma ritüeli de yapar mısın? Eski sevgilim sürekli yazıyor ve çok sıkıldım, çok rahatsız oldum demiş.
Soğutma ritüeli şöyle arkadaşlar. Şimdi mesela örnek veriyorum, aşk ritüeli yaptık. İşte ne bileyim Mert Mert Mert, Murat Murat Murat, aşık ol aşık ol aşık ol gibi. Orada da soğutabileceğin bir şekilde Mert Mert Mert, Murat Murat Murat, işte beni rahat bırak gibi. Anlatabiliyor muyum? Oradaki ritüelin içeriğini siz değiştirebiliyorsunuz. Onda hiçbir problem yok. Aşık etme gibi e, soğutma ritüeli de zaten benzer ritüeller. O yüzden aynılarını benzerlerini atıp sıkmak istemediğim için aslında çok fazla atmıyorum. E, o yüzden aynısını yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet.
Üçüncü sorumuzda merhaba, beni süründüren eski sevgilim Ömer pişman mı? Duygusu ve bana karşı geri dönüşü var mı diye soru sormuş.
Yani bunun için tarot açmak lazım. Tarot açılımı yapmak gerekiyor. Buna şu an ezbere bir cevap vermek mümkün değil. WhatsApp'tan ulaşırsan tarot açılımı için yardımcı olabilirim. Diğer sorumuzu alabiliriz.
Tinder or Horn?
<laughs> Tinder or Hornet. İkisini de kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü ilişkim var. Teşekkür ederim. Evet.
Bir arkadaşımız kıyafetler olay demiş.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir diğer arkadaşımız ise nerede yaşıyorsun diye soru sormuş.
Nerede yaşıyorum? Uzun zamandan beri İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. E, yaklaşık pandemi süresince, yani bu yıl yeni geldim. E, altı yedi aydır da Adana'da yaşıyorum. Normalde Adanalıyım arkadaşlar. Adana'da yaşamaya da devam etmek istiyorum. Yurt dışı olmadığı takdirde. Teşekkür ederim.
Meraklı bir takipçimiz ne kadar para kazandığını merak etmiş.
Ne kadar para kazanıyorum? Bunu şimdiye kadar anneme dahi söylemedim. <laughs> ee, arkadaşlar, e, sanırım YouTube'dan ne kadar para kazandığımı sormuş. YouTube'dan para kazanma dakikaları ve şeyleri oluyor. Ee, e, izlenme süreleri, dakikaları, işte ne bileyim kaç dakika izlendin, kaç abonen var. E, buna göre para açılabiliyor ve izlendikçe e, çok küçük miktarlar para olabiliyor. Ben YouTube'u para kazanabilmek adına ya da e, bir kariyer amaçlı yapmadım. Benim danışmanlıklarım var. Ben danışmanlıklarımdan para kazanıyorum ya da danışmanlıklarımdan e, kariyer yapmayı planlıyorum. Ritüeller, enerji çalışmaları, telepatiler, e, meditasyonlar gibi. O yüzden YouTube'dan herhangi bir para e, kazanma amacı gütmeden ilerliyorum. Ama tabii ki de e, üç beş kuruş veriyor YouTube sağ olsun.
YouTuber olmaya nasıl karar verdin?
Güzel bir soru. YouTuber olmaya nasıl karar verdim arkadaşlar? Öncelikle yaklaşık bir yıl önce İstanbul'da yaşarken misafirim, misafirlerim gelmişti ve onlar YouTube kanalı açmak ve bununla alakalı eğitimlerden bahsetmişlerdi bana. Almak isteyip e, vlog çekeceklerdi. Ben de vlog çekmeye karar vermiştim ve bunun için Kıbrıs'a yerleşmiştim. Bu çok uzun bir hikaye aslında ama kısa kısa anlatacağım hemen size. Vlog çekmeye karar vermiştim. Kıbrıs'a yerleştim. Bir anda pandemi patladı. E, pandemi patlayınca eve tıkıldım. E, on iki yıldır danışanlarım var. on iki yıldır bu işi yapıyorum ve on iki yıldan beri yaptığım bu işi niye YouTube'a aktarmadım? Aldığım eğitimi vlog çekmektense neden bunu yapmadığımı düşünerekten enerji çalışmalarımı sizinle paylaşmak istedim. Bir buçuk iki yıl önce almış olduğum eğitimle dediğim gibi Kıbrıs'a yerleştim. Vlog çekmeye karar ver, vermişken yurt dışında dolanıp e, aylak aylak gezecekken bir anda kendimi burada buldum. Ama iyi ki de burada olmuşum çünkü e, vlog çekseydim şayet sadece gezecektim. Bir şekilde siz bunu görecektiniz. Bir şekilde izleyecektiniz sadece. Ama burada şimdi size bir şeyler öğretebilme ihtimalim beni çok mutlu ediyor. E, o yüzden de şu an yaptığım işi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
yirmi altı yaşındayım.
Ritüellerimin etkili olması için ne yapabilirim demiş bir arkadaşımız.
Ritüellerinizin etkili olması için arkadaşlar, öncelikle bakın mesela taşlarım var burada.
Taşlarımın enerjisine çok güveniyorum. Ben ritüel yaparken bu taşlarımı burada tutuyorum. Kahvemi alıyorum. Rahat kıyafetlerimi giyiyorum. Arkadan müziğimi açıyorum. Oturuyorum masama, enerjimi veriyorum, kişiyi düşünüyorum. Mesela size şu an anlatırken bile ben kendi sevgilimi düşünüyorum. Kişiyi düşünüyorum, kişiyi bir şekilde gözümü kapatır kapatmaz o kişi geliyor aklıma. E bundan kaynaklı da ne oluyor? Otomatik olarak ona gidiyor düşündüklerim. O yüzden enerjiniz çok önemli. E, bulunduğunuz yer çok önemli, ışık çok önemli. E, kendinizi iyi hissetmeniz çok önemli en başta. Nasıl iyi hissediyorsanız arkadaşlar o şekilde ilerlerseniz bu şekilde ritüelleriniz tutar. Bir soruya, diğer soruyu alabilirim.
Danışmanlıklarınız nelerdir?
Tarot danışmanlığım var, kahve danışmanlığım var, ritüel çalışması, burç uyumu, ilişki uyumu, ayırma, bağlama <laughs> gibi birçok danışmanlıklarımdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Bir kardeşimiz içten bir şey sormuş. Sevdiğim biri var abi şu an. Başkasıyla ve onu çok seviyorum. Sizin ritüelleri denesem geri gelir mi?
Eslan kardeşim. <laughs> E, ritüeller denerseniz e, muhakkak hayatında biri bile olsa, e, bunu çok tasvip etmiyorum, çok onaylamıyorum ama muhakkak ki gelir arkadaşlar. Önemli olan enerjinizi bu noktada doğru iletmek. Doğru iletirseniz muhakkak gelir kardeşim.
Bir bayan arkadaşımız sormuş. Klasik olacak ama çok istediğimiz halde ne için ritüeller olmaz? İnanarak da yapsak demiş.
Neden olmaz? İna- Demek ki gerçekten orada bir inanç eksik. Onu söyleyeyim. Orada bir inanç eksiktir muhakkak ve eğer çok inandıysan gerçekten de e, düşündüğün o an, mesela örnek veriyorum, işte kişiyi düşündük, bir şekilde enerjimizi verdik. Bir anda e, eve alabileceğim bir şey aklına gelmiştir. Ne bileyim, babanın hemen eve geleceği aklına gelmiştir ya da başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Gel anneciğim ama kameradayım, şu tarafa geç. Arkadan geçebilirsin. Teşekkür ederim. Evet. O an mesela benim annemin yaptığı gibi içeri girer bir anda anneniz. Bir anda dal bitti zaten, anlatabiliyor muyum? Hani orada hemen kilitlenirsiniz. E, kediniz gelir, köpeğiniz gelir, kuşunuz öter. <laughs> Başka bir şey olur bilmiyorum ama e, orada kilitlenirsiniz arkadaşlar. O yüzden o an ortam da çok önemli. Diğer soruyu alabilirim.
Kahve ve tarot bakımlarınızı hissiyatlarınıza göre mi yoksa bazı varlıklardan mı alıyorsunuz?
Uhu, cinlerden. <laughs> Tarot, kahve ya da herhangi başka bir şey benim için bir araç arkadaşlar. Ee, karşıdan aldığım fotoğrafı gördükten sonra aldığım enerji, bulunduğu konumu, anlattığı hikayesi, her şey benim yorumlamam için bir sebep. Ama kart, tarot, taş, o, su, bu neyse. Her şey tam anlamıyla sadece bir araç. Benim amacım kişiyi görmek ve sevgilisini görmek veya soru soracağı şeyleri bilmek. Zaten danışmanlıklarımı görüyorsunuz. Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar. Çok nettir. Çok net cevaplar veririm. Tarih, isim, gün her şeyi aktarırım. O yüzden benim hislerimle, e, kova burcuyum. Altın isim çok kuvvetli. Hislerimle ilerliyorum arkadaşlar.
Ritüelleri yapmama rağmen engeli kaldırıp aramasını sağlayamıyorum demiş bir arkadaşımız.
Yani burada engeli kaldır ritüeli yaptıktan sonra taktik de önemli. Nasıl bir taktiksel yaklaşımınız olduğu çok çok önemli hatta. Ritüelden çok daha önemli. Evet enerjimizi verdik, evet ritüel yaptık, evet telepati yaptık, evet başka bir şey yaptık fark etmiyor. Ama sonrasında ne yaptığımız önemli. Bunu hep söylüyorum. Kendinizi geri çekiyorsunuz. Stalk, stalker, stalklamıyorsunuz. Ee, bir şekilde fotoğraf paylaşmıyorsunuz. Haber göndermiyorsunuz, haber almıyorsunuz. Odak noktanız neyse iş, eğitim, para, ona odaklanıyorsunuz ve hayatınıza devam ediyorsunuz arkadaşlar. Taktik çok önemli burada.
on altıncı sorumuza geçiyoruz. sekiz ay önce ayrıldığım kişinin dönmesi için hangi ritüeli yapmalıyım demiş.
Bana geri dön ritüeli yapabiliriz. Tarihin bir önemi yok. Pişman ol, köpek ol ritüellerim var. Ee, onlardan birkaçını yapabiliriz.
Sevgilimi terk ettim. Şimdi köpek gibi pişmanım.
<laughs>
Ama o da bana karşı ilgisizdi. O geri dönsün istiyorum.
Oh, iyi etmişsin. Bana geri dön, pişman ol, köpek ol ritüelim. Sana da aynısını önerebilirim. Bunları yapabilirsin tatlım.
Aklımdaki kişi şu anki düşüncesi ne acaba demiş bir arkadaşımız.
Yani bunun için tarot açılımı yapmak lazım arkadaşlar. Bu tip sorularınıza yanıt vermek ezbere mümkün değil. O yüzden tarot açılımı yapmak lazım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.
Çarpılan bir arkadaşımız ritüelin etkisinden nasıl kurtulunur demiş.
Allah kurtarsın. <laughs> Arkadaşlar ritüelin etkisinden nasıl kurtulabilirsiniz? Size yapıldıysa ya da sizin yapmış olduğunuz ritüel bir kısır döngüye girdiyse yapacağınız tek şey meditasyon yapmak olacak. Başka hiçbir şekilde kurtulamazsınız. Meditasyon yapmanız lazım. Enerjinizi bu anlamda doğru ifade ediyor olmanız lazım. Telepati yapabilirsiniz. Kendinize iyi gelecek şeylerle ilgilenin ve ritüel yüzünden etkilendim inancına kapılmamanız lazım.
Abi şu mesaj attırma ritüeli var ya.
<laughs>
Onu yaptım ama hiç mesaj atmadı. Neden acaba ya demiş bir arkadaşımız.
Çok tatlısınız ya. Arkadaşlar inanç, enerji, doğru ortam, doğru ritüel çok önemli. Mesela doğru ritüel yaptırmak için ben e, öncesinde tarot açılımı yaptırıyorum. Tarot açılımı yapıp konuyu çözümledikten sonra hangi ritüel sizin için uygun, hangisi değil bunu anlayıp eşdeğer zamanda yaparak sonuç alabiliriz. Onun için de danışmanlık almanız gerekiyor. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.
Atanmak için bir ritüel var mı acep? Sevgili Mert Cücü.
Bu ülkede atanmanın hiçbir şey yok ama tabii ki de yapabiliriz arkadaşlar. Atanmak istiyorsanız e, bununla alakalı ritüel çalışmaları yapabiliriz. Benzer ritüel çalışmalarını kendinize yorumlayabilirsiniz. Bana dön ritüeli örnek veriyorum. İsminizi yazdınız. İşte ne bileyim istediğiniz bir okul vardır, onun ismini yazdınız. İstediğiniz bir şehir vardır, onun ismini yazdınız. Oraya yazdınız ve arkasından atanmak istiyorum deyip kağıdı katladınız. E, bu kağıdı yakabilirsiniz, enerjinizi gönderebilirsiniz, saklayabilirsiniz gibi. Bunun için danışmanlık alırsanız WhatsApp'tan yazın, yardımcı olayım.
Bilinçaltı temizliği yapıyor musun?
Evet, bilinçaltı temizliği yapıyorum. Bunun için de danışmanlık alabilirsiniz. Kitaplar var. E, benim de okumuş olduğum ve keyif aldığım, bunları öneriyorum. Artı olarak da e, bilinçaltı şifalandırma, geçmiş temizleme gibi meditasyonlarımız var. Evet, son sorumuzmuş arkadaşlar. Alalım son sorumuzu.
Eski iş yerime geri dönmek için sizin si- sihirli ritüel ve
<laughs> Tamam, sihirli ritüelimi.
sihirli ritüel ve tavsiyelerinizden istemiş.
Tabii tavsiye vereyim. Tavsiyem telepati yapmak olur. Telepati yaparsanız doğru bir şekilde kendinizi ifade ederseniz bir şekilde o kişilerden patron, işte müdür gibi dönüş alma şansınız var. Ritüellerden de demin bahsettiğim atanma ritüeliyle alakalı ona benzer bir ritüel yapabilirsiniz. Ondan ziyade enerji çok önemli. İstiyor olmanız lazım. Doğru bir şekilde istiyor olmanız lazım arkadaşlar. Eğer doğru bir şekilde inanırsanız bunların hepsi gerçekleşir. Ee, sanırım bitti sorum, değil mi?
Evet.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Özellikle ritüeller, telepatiler ve bazı özel hayatımla alakalı olan soruların hepsini Instagram'dan siz sordunuz. Ben cevapladım. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna, videomu beğendiyseniz beğenin. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğene basın. <laughs> Neyse, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Her pazartesi ve her cuma saat on ikide görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.